Büyükşehir Belediyesi tarafından kanal boyunda başlatılan ve yapım aşaması ses getiren değişim, dönüşüm ve yenileme çalışmaları sona erdi. Son rotuşlerin ardından araç ve yaya trafiğine açılacak olan kanal boyu Ramazan ayına yetiştirilecek. Altyapısı yenilenen kanal boyunda 3,2 metre genişliğinde kaldırımlar, 3 metre genişliğinde kanal yanı kaldırımı, 3,5 metre genişliğinde yollar yapıldı. 124 adet dekoratif aydınlatma direği monte edildi. Yeşillendirme çalışmaları yapıldı ve caddeyi ikiye bölen kanalın içi ise seramik taşlarla kaplandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır da son çalışmaları yerinde inceledi. Esnafın sürekli dert yandığı ve işlerimizi etkiliyor dediği kanal boyunun yapımına başlanırken arşivlerimizden yer alan haberlere göre Büyükşehir Belediyesi tarafından araç trafiğine kapatılacağı belirtilmiş, ancak son aşamada görülen o ki projede yine bir değişiklik yapılmış ve ünlü cadde yeniden araç trafiğine açık olacak şekilde tamamlanmış.